Ben size nasıl iki malzemeyle slime yaptığımı söyleyeceğim. Ama ilk önce 12 like yapın. Sadece 12. Bir de abone de. Aslında şimdi size nasıl yaptığımı söyleyeceğim ama ilk önce like abone olun. Ben çok da çok uğraştım. Şöyle çok güzel. Çok güzel. Bunu böyle elinize alıştırın. Çok güzel oluyor. Bunu ben şimdi eğer böyle istemiyorsa size eğer çok abone ve like gelirse ben bunu şeyinde yapacağım. Böyle orada sıvı. Bir tane malzeme ekliyoruz buna arkadaşlar. Tabii ben bunu kendim biliyordum. Buna bir tane malzeme ekliyorsunuz. Bu böyle sıvı gibi bir şey oluyor. Onu da size açıklayacağım hangi malzeme olduğu. Ama ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi like atın. Da abone olun. Çok